Herkese merhabalar sevgili dostlar. Network Gayrimenkul Didim'den Servet Engil ben. Bugün Hisar Mahallesi'nde dört artı bir bağımsız özel müstakil havuzlu, bahçeli sıfır bir villa tanıtacağız size. Buyurun hep beraber villamızın giriş kapısından girip önce bahçemizi, daha sonra da villamızın iç tarafını gezmeye başlayalım. Celal'cim rüzgar var, kapıya dikkat et. Villamızın girişinde dediğim gibi bitişik nizam ikili villa. Giriş tarafında hemen sol tarafımızda bizi müstakil havuzumuz karşılıyor. Müstakil havuzumuzun hemen üstünde de geniş yaklaşık on kişilik masanın, sandalyenin sığabileceği bir e, giriş kat balkonumuz var. Hemen oradan da salona giriş var gördüğünüz gibi. Biz bahçeyi arka tarafı bitirdikten sonra içeri göstereceğiz. Buyurun yavaş yavaş villamızın sol tarafında da böyle e, çok büyük olmasa da bir peyzajımız var. Çam ağaçlarımız var. Dilediğiniz gibi ağaçları değiştirebilirsiniz isterseniz. Biz e, biraz önce de sulama yaptık. Biraz sonra da sulamamıza devam edeceğiz videodan sonra. Bu kısımda da villamızın ön tarafı gibi yine arka kısımda bir kullanım alanımız var. Villamızda hemen bu kapıda mutfağa çıkan bir kapı. Mutfağımızın hemen önünde de bir barbekümüz var. Burada da yine on kişilik bir masa sandalyenin sığabileceği bir alan. Hemen barbekümüz ve hemen bu girişte mutfağımız var. Ana kapıdan girerken de mutfağımızda göreceğiz. Tekrar burayı görebileceksiniz. Arka tarafımızı gördükten sonra yavaş yavaş villamızın giriş kapısına doğru gidelim isterseniz. Villamız dediğim gibi dört artı bir geniş bir metrekareye sahip bu villamız. Şimdi villamızın içerisine doğru giderken dilerseniz siz şimdi çevreyi izleyin. Ondan sonra da villamızın içine doğru tanıtıma devam edeceğiz. Sevgili dostlar, villamızın iç kısmındayız, salon kısmındayız. Salon kısmımızda hemen mutfakla salon arasında üst kata çıkan merdiven var. Öncelikle oturma alanını göstereyim size. Oturma alanda ister sağ duvarımızda televizyon duvarı olarak kullanabilirsiniz, isterseniz sol duvarımızda televizyon duvarı olarak kullanabilirsiniz. İkisi de uyumlu. Hemen gördüğünüz gibi burada da büyük bir e, sürgülü kullanılmış burada. Işığı çok güzel alır. Buradan da dediğim gibi büyük balkonumuz var. Hemen mutfağın üstü. E, ulaşım, giriş çıkış çok güzel düşünülmüş, büyük düşünülmüş. Yerdeki granitler beyaz, tavan siyah beyaz.
Krom kullanılmış. Antrasit ve beyazın ağırlıklı olduğu bir villa olmuş. Fakat gayet de çok şık olmuş. E, oturma alanımızın hemen yanında giriş kapımız burada. Buradan giriş yaptık. Biraz önce dediğim gibi çelik kapımızın hemen arkasında ayakkabılık düşünülmüş. Gayet de büyük şık olmuş. Vestiyer tarzında ayakkabılık olmuş. Burada da güzel kullanışlı. Membrandan kullanılmış. Akrilik. Hemen ayakkabının arkasında buzdolabı yeri ve L tipi ankastre mutfağımız yapılmış. Hemen mutfağımızda da burada bile iyi bir kullanım alanımız var. Burada da yine bir yemek masası düşünebilirsiniz. İster içeri ister dışarı. İkisi de uyumlu. Mutfağımızın biraz önce söylediğim gibi barbekü tarafına da çıkışı var. Bu şekilde. Yani planı, uygulaması, ulaşımı çok güzel olmuş. Çok güzel düşünülmüş. İster arka tarafa, isterseniz ön tarafa masa sandalyenizi kullanabilirsiniz. Her iki tarafa da ulaşımı çok güzel. Alt katımız bu şekilde. Geniş bir salon mutfak. Merdivenimizin hemen yanında bir W C'miz yapılmış. Celal'cim W C'mizi de gösterdikten sonra yavaş yavaş üst kata çıkalım. Burada da bir W C kullanılmış. Hemen alt katta ulaşımı kolay olsun, üst katlara çıkılmaya gerek kalmasın diye. W C'yi gördükten sonra yavaş yavaş üst kata çıkalım. Merdivenlerde ışıklar sensörlü. Siz merdivenlerden yukarı çıkmaya başladığınız anda sensörler sizi gördükten sonra hemen yanmaya başlıyor. Mavi ışıklı güzel olmuş. Üst kata çıktıktan sonra hem sağ tarafta hem sol tarafta birer yatak odamız var. Hemen ortada bir banyo W C'miz var. Öncelikle ebeveyn yatak odasına girelim. Ebeveyn yatak odamız oldukça büyük. Yatak yerimiz, gardırop yerimiz, iki adet sol tarafta penceremiz, bir adet de mini balkonumuz var. Çok mini değil ama yine de bu şekilde gayet kullanışlı. Ön havuzu görüyor, ön cepheyi görüyor. Ön tarafta olan yatak odasında. Bu birinci yatak odamız. Şimdi Celal'cim burayı gösterdikten sonra banyo W C'yi gösterelim. İkinci yatak odamıza geçelim isterseniz. Banyo W C'yi sen göster. Duşakabinimiz, lavabomuz, klozetimiz hepsi montajlı villamızda. Gel böyle istersen Celo. İkinci yatak odamızı gösterelim. Bu da diğeri kadar olmasa da küçük değil. İdeal bir yatak odası. Yine bu oda da kullanışlı bir oda. Yine güneş alan sürgülümüz var. Burada Fransız tipi balkon kullanılmış. Havadar, güzel. Arka tarafımızda villa var. Arka oda sonuçta. İkinci odamızı gördük. Yavaş yavaş üçüncü ve dördüncü yatak odamıza çıkalım isterseniz. Buyurun. Hep beraber.
Ve terasımızı görelim. Terasımızda da çok fazla olmasa da deniz manzaramız var. Ama güzel. Bu villamız çok güzel, çok şık. Yine aynı şekilde alt katın aynısı. Sağ ve sol tarafta birer yatak odamız, ortada da banyomuz var. Yine öncelikle bu ön taraftaki yatak odasını tanıtayım. Teraslı olan. Teras olduğu için alt kattaki kadar büyük değil ama yine kullanışlı güzel. Üçüncü yatak odamız. Burayı görelim. Terasa çıkalım. Terastan sonra da dördüncü yatak odamızı görelim. Terasımız geniş. Pergüle yapılabilir. Sol tarafımızda dediğim gibi komple deniz manzaralı. Önümüz açık, önümüz kapanmayacak bir manzara. Duvarlar komple kaplanmış. Herhangi bir boya dökülme, şişti, aktı, koktu, çürüdü olayımız yok. Burada da müteahhit arkadaşımız eğer dilerseniz mini bir mutfak yapabilirsiniz diye yapmak isteyen olursa da tesisatımızı hazır bırakmış. Eğer dilerseniz burayı da kapatmak isterseniz bir mini mutfak tesisatımız hazır sevgili dostlar. Burayı da gördükten sonra buyurun dördüncü yatak odamız ve ikinci banyo V C'mizi görelim. Bu arada bütün odalarda klima takmak isterseniz çirkin görüntünün önüne geçilsin diye klima tesisatlarımız da hazır. Gömme, klima boruları hazır da bilginiz olsun. Celal'cim banyo ve V C'mizi de göster. Daha sonra dördüncü odamızı gösterelim. Dördüncü çatı katı odası bu. Malumunuz biraz çatı katı olduğu için biraz alçak ama yine kullanışlı. Bazıları yere sıfır. Bu yine iyi, ideal. Celal'cim net göster metrekareyi. Gayet iyi. Bakın en yüksek köşesinde burada. bir seksen üç boyundayım bu arada. Burası iki otuz tavan yüksekliği hemen hemen var. En düşük bölgesi de tahminim bir yirmi bir otuz arası var. Bu şekilde çok villa sattım ben. Bazı alan ev sahiplerimiz gardırop yaptı. Yani alçak alanı biraz değerlendirdiler. Yatak kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle kullanabilirsiniz. Dilerseniz depo olarak kullanabilirsiniz. Hani sonuçta dört yatak odamız var burada. Kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Kaçırmayın, değerlendirin. Ev arayanlar artık beklemeyin. Buyurun gelin. Network sizin için burada. Sevgili dostlar, Network'le kalın, esen kalın, hoşça kalın.